Ay bacım bunları sıralayacakmışız kız, ne izledim. Hala tekrarları var kız, sabahları izliyorum. Kız Necla hırsından yedin bitirdin. O kardeşinle kavga edeceğim diye, yarışacağım diye. İşte ben bunu şimdi 7'ye 8'e de koymam. Bunlar olmasa izlenmezdi be. Hadi 5'e koyayım, gıcıksın mıcıksın ama ortalarda. Şevket bir karı uğruna dağıttın aileyi. Ferhunde de Ferhunde. Al 7 meymenetsiz. Sinsi yılan. Kız ben bunu masum zannederdim. Tekrar izleye izleye ne yılan olduğunu anladım. Ferhunde. Seni gidi seni kızıl yılan. Kızıl yılan. İzlettiriyor da ama şimdi. Bıyıklı, bıyıklı. Ne istediğini bilemedin. Ah pembiş pembiş dolandın ortada. Benim ne suçum var? Al senin bu suçun var. Anam çok ağladıydım kız ben bu sahnede. Ay Ali Rıza ama hep kınadıklarım başına geldi. Ağzımızın tadı bozulmasın diye diye ailede ne tat bıraktın ne tuz bıraktın. Ay bu da evin çözemedim kız ben seni. İyisin ama hassın ama bilemedim. Ay Cevriyem ya bir numara. <laughs> Ay helal olsun teyzem. Doğruları konuşan tek kadın.